Abi gençlere öncelik yok bu Türkiye'de.
Neden?
Yok abi, kimsenin cebinde para yok.
Elinde telefon
Benim telefonum.
Abi ben şimdi bak. Abi ben kolye takıyorum, herkes bana köpek diyor.
Benim telefonum değil.
Ben istediğimi takabilirim.
Diyebilir ki.
E peki niye böyle yapılıyor?
Bizde okulda kitap yoktu. Kitap, defter bulamıyorduk. Şu an okul yok. He, nasıl yok? Açlık gördün mü açlık? Aç yaşadın mı sen? 1 kilo yağ peşinde 10 gün durdun mu sen? He, he.
Sen 20 sene önce bana bak bana. Şş, bana bak hey hey.
Hey,
20 sene önce sen 200 TL'ye ne alıyordun?
Ne alıyordun?
Ev geçindiriyordun. Şu an 200 TL. Şu an 200 TL'ye ne alıyordun?
Şimdi 9 tane şeyim var.
Şu an 200
9 nüfusum var. Yine geçindiriyorum. Yine.
Bir teneke yağı da bir senede bulamıyordun, haberin var mı?
9 nüfusum var, yine geçiniyorum. Yine
Yağları kilit koydum. Yağları kilit koydular.
Katılıyorum.
Ya bak.
18 sene önce, 18 sene önce 14 tane çeyrek aldım maaşımla, 14 tane çeyrek aldım, 14 tane çeyrek. Şimdi 5 tane alamıyorum, 5 tane alamıyorum.
Ne? Kusura bakma şimdi.
5 tane alamıyorum. He. Bunu bana konuşsana, bana konuşsana.
2000 lira. Senin de cebinde var 5000 lira. Niye? Fakirsin ya.
Lan çakma 40 liralık saat 800.
Ha. Ha evet. Bir dakika.
Tamam, 200 TL sen bana bir sepet doldur. Bundan 20 sene önce ne dolduracaktın 200 TL?
20 sene önce ben acımdan geberiyordum. Para neredeydi ya?
Son 18 yıl üzerine konuş. Ondan öncesini bak yine bir dakika ya. Oğlum bir dakika. Bak bir dakika.
Biraz karışacak ortalık.